Anderson Talisca! İşte bu be! İşte bu! İşte bu be! İşte bu! İşte bu be! Allah'ım teşekkür ederim ya Rabbi! Allah'ım teşekkür ederim ya Rabbi! Amin, amin, amin. İşte bekle bizi Kayseri. İkinci yarıda bizi bekle. İkinci yarıda şaka pastırmayı yedireceğiz.
Ne oldu?
Şampiyonluk gitti.
Gol olmaması lazım Mustafa. Olmadı, eyvah eyvah.
İnanılmaz bir maç oynanıyor İstanbul'da.
Mustafa. Kayseri. Eh, eh, Kayseri. Eh, eh. Üzgün müsün? Çok mu üzgünsün? Ne oldu? Aradaki puan farkı 3'e inecekti. Yine 5'e çıktı ya. Fenerbahçe şampiyon olabilir mi? He? Galatasaray lider. 5. yıldızını takıyor değil mi? Fenerbahçe kaç yıldız? Kaç yıldır şampiyon olamıyorsunuz siz? Yine mutsuzsun değil mi? Bir hafta güldürüyor, 5 hafta üzüyor. Ne yaptı böyle? He, öyle artistlik yapıyor da. <laughs> Öyle suratını düşeriz. <laughs> Sana yani Kayseri pastırması yediriyor. Kayseri <laughs> Yemiyor musun?
pastırması yemem. Ben pastırma yemiyorum.
Kayseri.
Mustafa modun düştü baya. Cimbomlu sana dalga geçiyor.